Şimdi hemen yayından önce olan bir meseleyi aktarmak istiyorum izninizle izleyicilerimize.
Buyurun.
Yayına hazırlanırken yönetmenimiz hemen size dedi ki Atilla Bey duydunuz mu bugün Şahan Gökbakar <laughs> sizinle ilgili dedi. Haberim yok dediniz ve ne olduğunu söyledik ve bir kahkaha patlattınız. Şimdi kaçıranlar demeyeceğim çünkü tanık olmayanlar var ama bir de doğru nakletmek lazım. Şahan Gökbakar'ın sözlerine Hürriyet Gazetesi'nde yer alan söyleşinize atıfta bulunarak diyor ki bugün öğleden sonra epeyce de tartışıldı. Sayın Başbakan'ın benimle sohbetini kıskanan ve bana Recep İvedik diyerek aklınca aşağılayan Atilla Dorsay'ın köşesini bırakması mükemmel olmuş. Sen zaten benim adımı hala bilmiyorsan baba bırak sinema yazarlığını diyor.
Şimdi bence memnun olması lazım. Yani Şahan Gökbakar'ın adını tabii ki biliyorum ama Ayşe Arman'la yine büyük bir böyle hızlı konuşma şehveti içinde çok hızlı konuşurken, çünkü bir canlı yayında kadar heyecanlıydım. Birdenbire Şahan'ın adından önce Recep İvedik adı aklıma geldi. Bununla iftihar etmesi aslında lazım. Bir oyuncunun perdede canlandığı karakterin adı kendi adı kadar, hatta ondan da önce hatırlanıyorsa bu büyük bir başarı demektir. Bugün tamam Şahan'ı herkes tanıyor ama Recep İvedik deyince daha çok insan gözünün önünde bir şeyler canlanıyor. Çünkü çok sağlam bir karakterdi o ve ben onun o filmlerine sempatiyle baktım. Ama o bana zalimce davranmış. Benim adımı hatırlamıyorsa o zaman adeta defolsun gitsin diyor yani. Bunu ona yakıştıramadım. Sanatçılar kaba olmamalı.
Kemal Sunal'dan bahsetseydi acaba yanında Kemal Sunal olsaydı yanında Şaban mı vardı diye dem vurmuş. Siz arada başka bir şey işaret ettiniz.
Yani o başka bir şey. Şimdi o bir tek karakterle hatırlanıyor. Halbuki Kemal Sunal beyaz perdede düzinelerle karakter canlandırdı. Yani Kemal Sunal adı tabii dokunulmazlığı olan bir isim Türk toplumu için. Onu hiç kimseyle kıyaslamamak lazım.
Şimdi Ayşe Arman'ın söyleşisine baktığınızda zaten oradaki mesele insan okuduğunda bütün söyleşi şunu anlıyor. Siz küçümseyici bir tavır takınmamışsınız. Belli ki yanımda Recep İvedik var diyorsunuz ve o Ayşe Arman da kendi inisiyatifiyle orada bir parantez açmış ya da açmamış.
Hayır, şöyle oldu. Recep İvedik vardı. Neydi oyuncunun adı? Şahan Gökbakan değil de hatırladım galiba. Ama neydi oyuncunun adı lafını kullandım. Sağ olsun sevgili Ayşe Arman benim o tereddüdümü de yansıtmış. Yani bilmiyorum artık ne diyeyim. <laughs>
Acaba buradaki mesele aslında şu mu bir yanıyla? Gişe filmi, işte sanat filmi atışması mı yoksa başka bir şey mi, ne dersiniz?
Tabii o atışma var ama ben bu atışmanın her zaman dışında gördüm kendimi. Çünkü ben gişe filmi denen popüler sinemaya da çok düşkün bir eleştirmenim. Yani bunu yıllardır söylüyorum. Benim bu yanımı da herkes bilir. Ben Hollywood filmleriyle yetiştim. Ve Hollywood'un en popüler olduğu 40'lı yıllarda, çocukluk yıllarımda o parlak Hollywood filmleri.
Daha sonraki yıllarda yine Hollywood filmleri ama tabii daha kalitelileri, daha olgunları ki 60'lı yıllar Hollywood'un çok parlak yıllarıdır, 70'li yıllarda öyledir. Daha sonra tabii araya daha ciddi bir sinema girdi. Benim bir yıl Paris'te yaşayıp işte Nouvelle Vague, yeni dalganın en hızlı zamanında o sinema başta olmak üzere bütün Avrupa sinemasını keşfetmem, sinemaya olan merakımı daha özelleştirerek, daha boyutlandırarak devam ettirmem sayesinde modern, çağdaş, yaratıcı, otör sinemasında derseniz deyin, sanat filmi, ona da merak sardım. Ama bütün bunlar benim sinemaya bakış yelpazemin içinde yer alıyor. Popüler denen şeylere ve popüler olmayı amaçlayan şeylere katiyen karşı değilim.
Yeren, aşağılayan, küçümseyen bir tavrınız olmadığını sizi takip edenler hep başından beri biliyor.
Hayır, yani öyle olsa mesela benim aynı şekilde çok popüler olan Cem Yılmaz'ın, Yılmaz Erdoğan'ın filmlerine de küçümseyerek bakmam lazım. Oysa Yılmaz Erdoğan'ın başından beri yaptığı her işi beğendim. En sonuncusu başta olmak üzere tabii Kelebeğin Rüyası üzerine basında en heyecanlı, en övücü, en fanatik eleştiri yazan ben oldum yine sanıyorum. Bütün bu oyunculara büyük sempatim var ama yani bunları birlikte sevmek lazım. Cem Yılmaz'a bayılıyorum ama Nuri Bilge'nin filmlerinden bir şey anlamıyorum. Yılmaz Erdoğan benim için büyük sanatçı ama işte Semih Kaplanoğlu bana bir şey ifade etmiyor. Bu gibi konuşmalar çok yanlış tabii. Her sanatçının bir kimliği, her sinema anlatımının, her sinema tarzının bir özelliği var. Gerçek sinema sevgisi yani hepsini birden sevmek çabası, en azından o çabayı göstermek demektir.
Şimdi izninizle şunu özellikle konuşmak istiyorum. Çünkü burada Şahan Gökbakar'ın tweet'i üzerine bir program inşa etmeyeceğiz elbette ama burada konuşulması gereken bir mesele var. 40 yılı aşkın zamandır, 50 yıldır sinema yazıyorsunuz. Bu konuda çok fazla üretim yapıyorsunuz. Şahan Gökbakar'ın 30'lu yaşlarında varsayarsak olduğunu yaşından daha fazla. Ben Ayşe Arman'a verdiğiniz söyleşide şöyle bir sitem hissettim. Belli ki Şahan Gökbakar bunu ıskalamış. Başbakan benimle ilgilenmedi, Şahan Gökbakar'la ilgilendi. Burada siz bir kinaye, bir serzeniş, bir şey ifade ediyorsunuz.
Hayır, hayır, hiçbir ifade, sadece bir tespitti o.
Doğru mu?
Başbakan da bir sinema seyircisidir. Şahan Gökbakar'ı yani Recep İvedik karakterini belki çok seviyordu. Benimle onu yan yana görünce onunla konuşmayı tercih etti. Bu çok doğal bir davranış. Yani sonuç olarak herkes insan ve beyaz perdede beyaz perde oyuncuları, sinema oyuncuları herkes için etkileyicidir, önemlidir. Ben katiyen bir sitemde bulunmadım. Saklı bir sitem yok orada. Yani belki bilinç altımda var, o kadarını bilemiyorum. Bir şeyi, gerçekten olmuş bir olayı hatırladım ve bir tespit yaptım. Şahan'ın davranışı ise orada Şahan Gökbakar davranışından çok, yani pardon bu yazıyı kastediyorum. Bu yazıdaki ifadesi daha çok Recep İvedik davranışı. Bunu da söylemeliyim yani, kusura bakmasın.
Mesajları. Evet, benim adımı bilmiyorsan bu işi bırak baba zaten sözleri.
Evet, <laughs> yani tam Recep İvedik'e yakışan bir laf.